Uzundur yapmayı çok istediğim bir şey için yola çıkıyorum. Bunu tek başıma yapamazdım. Bugün anneme geldim ve dedemin tarifiyle taskebabı yapıyoruz. Annemin babası dedemi ben çok küçükken kaybetmiştik ve ne yazık ki onunla dolu dolu anılar biriktiremedim. Mengenli, annemin tabiriyle de çok sevilen bir aşçıbaşıydı kendisi. Bu yemeğini de onun için değerli olan sevdiklerine yapardı. Bir torunu da bu tarifini yaşatsın ve onu yad etsin istedim açıkçası. Yemek aşırı güzel oluyor bu arada. Harika bir tat. Siz de misafirlerinize yapabilirsiniz. Hatta iftar için bile harika bir menü olur. Birkaç önemli püf noktası var, onları açıklamaya yazacağım. Tabi aklımda az da olsa anılar yok değil. Anneannemle bize gelirken hediye olarak bana mutlaka balon almaları ve ilkokula yeni başladığımda servis beklerken benimle birlikte beklemesi bunlardan birkaçı. Bir de bu tarifi var işte. Babam için de yapardı bunu. İsterdim ama şu aklımla, şu yaşımda ona danışabilmeyi ve bol kahkahalı anılar biriktirebilmiş olmayı çok isterdim. O da keşke teknolojiyi anlayamayıp bizi darlasaydı diğer dedem gibi. Eğer hayattalarsa benim için büyüklerinize sıkı sıkı sarılmayı, imkanınız yoksa da en azından bir alo demeyi unutmayın, olur mu?